Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkıp uyandırın bizi.
Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele.
Biliyorsunuz verdim ömrümü en güzel, en olacak, en olması lazım şey için.
Akın var, güneşe akın! Güneşi zaptedeceğiz, güneşin zaptı yakın.
Sen de çıkar göğsünü kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at.
Ekmeği son lokmasına dek yemeyi, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma hiçbir zaman.
Bilmiş olun ki benim için daha hayret verici, daha kudretli, daha esrarlı ve kocamandır yolu üstünde durulan, zincire vurulan insan.
Sabahın sahibi vardır. Gün daima bulutta kalmaz. Herhal ileridedir yaşanacak günlerin en güzelleri.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.
En güzel deniz henüz girilmemiş olanıdır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür.
Yaralıydı, yorgundu. Fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu. Fakat dövüşüyordu. Köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için.
Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Yaşamakta ayak direyeceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık, boynunun borcudur fakat, düşmana inat, bir gün fazla yaşamak.
Yok öyle umutları yitirip karanlıkta savrulmak. Unutma, aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak.
Büyük şair Nâzım'ı doğumunun yüz yirminci yılında dünyanın bütün emekçileriyle, genci, yaşlısı, kadını, erkeği el ele verip yaşamak ne güzel şey diyeceğimiz bir dayanışmayla anıyoruz. İyi ki doğdun Nâzım.